Yalandan da seviniyor olabilir mi?
Böyle kandil gecelerinde birbirimize hediye alırız.
Hı hı.
Şey almıştım, esans almıştım. Çok esans seviyordu.
Esans. Oo.
Muhabbet ederek.
Hı hı. Onu mutlu etmek istersin. Nasıl edersin?
Sarılırım.
Sarılırsın.
Benimle gurur duymasını isterim.
Eyvallah.
Yani yardım ederek öyle. Çok neşeli bir yapım vardır hocam. Sana ne yaparsan mutlu olursun derim. Onların fikirlerine göre.
Peki sen insanları nasıl mutlu edersin?
Yani benden küçükleri mi yoksa büyükleri mi?
Küçükleri, büyükleri.
Küçükleri öyle sevindiririm, böyle bir yerlere götürürüm.
Hı.
Ondan sonra camiye falan götürürüm.
Hı hı.
Biraz yiyecek alırım, tatlı alırım.
Hı hı.
Ama büyükleri, yani büyükleri nasıl mutlu edeceğimi bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyor musun? Mesela babanı nasıl mutlu edersin?
Babamı, babamı tutumlu olarak.
Hmm.
Zaten tutumluyum ben biraz.
Eyvallah. Demek ki babanı çok şey yapıyorsun, mutlu ediyorsun yani.
Babam mesela bir şey yapınca, ben bir kursa gidince, gol atınca babama söylüyorum, o falan diyor.
Hı hı. Oo. Baban senin her şeyine seviniyor demek ya. Onu mutlu etmek kolay demek yani.
Evet. Yalandan da seviniyor olabilir mi?
<laughs> Eyvallah. Tamam. Peki sen nasıl mutlu olduğunu bize anlattın.
Evet.
Ama sen insanları nasıl mutlu edersin?
Abi şimdi benim çevremdeki insanlar, çocuklar onlar hepsi bu kapıdadır.
Hı hı.
Arkadaşlarımı da hani ben kendilerini bu kapılara davet ettim.
Hı hı.
Onlar da geldi, onlar da beğendi.
Hı hı.
Ben de onları abi yani biz daha bu kapıya alıştığımız için mesela abi biz bazen kendi aramızda şey yaparız.
Hı hı.
Haberimiz yok, üzgünüz deriz gelelim külliyeye.
Hı.
Seviniriz çünkü burası büyük bir yer.
Eyvallah.
Bir de burada başka dergahlarda da arkadaşımız var.
Hı hı.
Bu şekillerde birbirimize hediye ederiz. Bazen de böyle kandil gecelerinde birbirimize hediye alırız.
Hı hı. Hı. Ne gibi hediyeler?
Mesela birisi misvak alır, birisi takke alır, birisi esans alır.
Hı. Çok güzel. Yani böyle hem arkadaşlarınla bir arada olarak böyle güzel yerlerde.
Evet. Evet. Her zaman da onun yanında olacak bir şey.
Eyvallah. Hem de onlara hediye alarak insanları mutlu edersin yani.
Evet.
Eyvallah. Peki Ahmet, sen bu gündelik hayatta insanları, işte arkadaşlarını, anneni, babanı, çevrendeki insanları nasıl mutlu edersin?
Onlara bir hediye alırım. Onlara notlarımla söylerim. Onlar mutlu olurlar.
Hı.
Kur'an-ı Kerim okurum.
Hı hı. Hediye alırım. Ne hediye alırsın mesela?
Babama en son şey almıştım, esans almıştım. Çok esans seviyordu.
Esans. Oo, güzel. Güzel bir hediyeymiş.
Peki Cafer, sen insanları nasıl mutlu edersin?
Konuşarak, gülerek,
Hı hı. Eyvallah. Başka?
hmm, muhabbet ederek.
Hı hı. Yani ben insanlara konuşurum, iletişime geçerim, onları her türlü mutlu ederim diyorsun yani.
Yani evet.
Eyvallah. Peki Hamza, seni en çok oyuncakları mutlu ediyor. Peki sen insanları nasıl mutlu edersin?
Konuşarak.
Konuşarak. Mesela abin çok üzgün. Onu mutlu etmek istersin. Nasıl edersin?
Sarılırım.
Sarılırsın. Güzel. Peki Yusuf, nasıl mutlu olduğunu anlattın bize. Peki sen nasıl insanları mutlu edersin?
Hocam ben insanlara iyi davranarak, onları mutlu ederek, onlara dürüst davranarak, onları yarı yolda bırakmayarak mutlu ederim insanları hocam.
Hı hı. Hmm. Onları yarı yolda bırakmayarak. Güzeldi.
Evet hocam.
Peki en çok kimi mutlu edersin?
Hocam en çok annemi mutlu etmek isterim hocam.
Eyvallah.
Benimle gurur duymasını isterim.
Eyvallah. Hepimiz isteriz değil mi?
Evet hocam.
Peki sen insanları nasıl mutlu edersin?
İyi davranarak, kötü davranmayarak, dürüst olarak, yalan söyleyemeyerek, yani yardım ederek öyle.
Hı hı. Eyvallah. Çok net cevaplar verdin yani. Buna bir şey diyemeyeceğim. Sen insanları nasıl mutlu edersin? Şimdi az önce dedin ya anne baba mutlu etmek beni e, mutlu eder. Peki onları nasıl mutlu edersin?
Genel olarak bütün insanları mı kastediyoruz?
Ya genel olarak tabii. Hem anne babanı soruyoruz hem genel olarak.
Ben insanları nasıl mutlu ederim? Çok neşeli bir yapım vardır hocam.
Hı hı.
Onlarla insanları mutlu edebilirim genellikle.
Eyvallah. Yani sen mutlu olduğun zaman onlar da mutlu olur yani.
Evet hocam.
Yani herhangi bir taktiğin yok. Her türlü ben mutlu ederim diyorsun.
Yani bazı zamanlar mutlu edemiyorum tabii.
Ya benim olduğum yer mutludur <laughs> yani.
Onun gibi bir şey hocam, evet.
Eyvallah. Peki sen insanları nasıl mutlu edersin?
Ya ben insanları mutlu ederim ama şöyle ederim. Onlara öncelikle bir danışırım.
Hı hı.
Sana ne yaparsan mutlu olursun derim. Onların fikirlerine göre.
Ha, geri kalan her şeyi yaparsın yani.
Ha, onlara yaparım.
Onların mutlu olması için.
Öyle bir şey yaparım. Onlar mutlu olmaz. O yüzden olmaz. Bir danışırım onlara.
Hmm, tabii. Şimdi kim neden mutlu olur bilemeyebilirsin.
Bilmiyorum bazen.
Anladım. Yani ona sorarsın nasıl mutlu olursun. O da şunu şunu yaparsan mutlu olurum derse her türlü yaparsın yani.
Hı. Ha, yaparım onlara.
Eyvallah.